Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere basit bir şekilde görev yaparak nasıl para kazanacaksınız bunlardan göstereceğim. Göstereceğim sitede bir sürü görev var arkadaşlar, bunu söylemiş olayım. Bu arada site hakkında hiçbir sorununuz olmasın. Site bana ait arkadaşlar, yani kendi sitem, onu söyleyebilirim. Yani hiçbir şekilde ödeme yapmıyor gibi bir sorunuz olmasın. Sizlere istediğiniz gün, yani eğer 10 TL limitine ulaştığınız zaman anlık bir şekilde ödemenizi yapacağım arkadaşlar. Bu arada videoyu dikkatli bir şekilde izleyin çünkü farklı görevler gelebiliyor. O görevleri nasıl doğru bir şekilde yapacaksınız onlardan bahsedeceğim. İlerleyen zamanlarda veya arkadaşlar 1-2 gün sonra kullanıcı sayımız arttıktan sonra 1-2 TL'lik görevler eklenecek. O yüzden arkadaşlar görevlere çok dikkat edin. Google Maps görevlerinde uzun yorumlar yapın. Hepsini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Daha fazla burada vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, sitemizin ana sayfasına geldik. Site benim bu arada, dediğim üzere hiçbir sorunuz olmasın. Bunu tekrar tekrar söylüyorum çünkü videoyu atlayarak izleyenler var. Buraya geldiğiniz zaman böyle aşağı doğru iniyorsunuz. Bütün sistemler burada gözüküyor arkadaşlar. Siz tabii ki de bir hesabınız olmadığı için hemen buradaki kayıt ol tuşundan kayıt olacaksınız. İsim, soy isim, kullanıcı adı, mail, şifre, iki kere şifre ve burada da arkadaşlar referans kodu olacaktır. O referans kodu kalsın. Neden kalsın diyorum, ben kaç kişinin geldiğini test edeceğim arkadaşlar. Yani benim referansımla kaç kişi geldi. Çünkü birçok sitede referans kodunu girmediğiniz için ben videomdan kaç referans geldiğini bilemiyorum. Yani geldiğiniz referanslardan para kazanmayacağım. Kendi sitemden para çekemem. Yani buradaki referans kodu aynı dursun arkadaşlar. Sadece kaç referans geliyor diye test edeceğim. Yani onu söylemiş olayım. Eğer önceden biliyorsanız, yani topluluk bölümünde paylaşmıştım arkadaşlar. Önceden biliyorsanız ise buradan kayıt olmuşsunuzdur arkadaşlar. Buradan hemen kullanıcı adımı gireyim. Buradan da arkadaşlar bir hemen şifremi giriyorum arkadaşlar. Evet, tekrardan giriş yap tuşuna bastım. Bu sefer giriş başarılı arkadaşlar tuşu geldi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şu anda böyle bir sayfadayız. Bakiyem 47 TL, toplam 7 adet görev yapmışım. Bekleyen görev 0 adet arkadaşlar. Siz nasıl para kazanacaksınız? Burada görev işlemleri bölümünden yeni görevler bölümüne geleceksiniz. Burada Google Maps görevi var, 40 kuruşluk, bu bir deneme görevi. Yani eğer yapıp para kazanabilirsiniz ama arkadaşlar yani bu kaç kişi yapıyor testi arkadaşlar, ama siteyi sizlere daha tanıtmadığım için tabii ki de yapılan görev sayıları belli. Bu arada siteye video çekme görevi de eklenecek, referans görevi de var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 2 TL'lik referans görevi var arkadaşlar. 40 referans getiriyorsunuz ve 2 TL kazanıyorsunuz. Bu arada nasıl referans kasacaksınız onu da söyleyeyim. Telegram grupları ve Facebook para kazanma gruplarından kasabilirsiniz. Burada Instagram görevi var, Telegram, Google Maps, Google Play görevleri var arkadaşlar. Sizlere günlük olarak görev eklemeye çalışıyoruz. O yüzden arkadaşlar Buradaki Telegram kanalındaki bildirimleri asla kapatmayın çünkü yeni görevlerden oradan haberdar olabilirsiniz. Bu arada gruplara girip de gruplardan geri çıkan olursa arkadaşlar hiçbir şekilde ödeme alamaz çünkü ödeme talebi verdiğiniz zaman biz grupta var mı diye kontrol edeceğiz arkadaşlar. O yüzden hiçbir şekilde buradaki gruplardan çıkmayın. Siteye görev de ekleyebilirsiniz. Buradan görev ekleme bölümünden Instagram, YouTube, Telegram, Google Play, Google Maps kayıt olma gibi görevler ekleyebilirsiniz. Sadece arkadaşlar YouTube'da 1000 abonenizi 180 liraya da yaptırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, 1000 abone 180 TL. Tabii ki de bizimle Telegram üzerinden iletişim kuranlar veya WhatsApp destek üzerinden iletişim kuranlarla küçük bir indirim yapabiliriz. Veya arkadaşlar diyebilirsiniz ben kullanacağım fazla para vermek istiyorum derseniz de buradaki WhatsApp destek hattı bölümünden de ulaşabilirsiniz veya destek talebi de oluşturabilirsiniz. Ve buradan eklenen görev durumuna bakabilir ve buradan da bakiye yükleyebilirsiniz. Nasıl bakiye yükleyeceksiniz? Burada IBAN bilgileri var. Paparano gördüğünüz üzere burada Paparano'nun sahip olduğu kişi de Mehmet Ali Cura. Bu Paparano'ya mesela 100 lira gönderdiniz arkadaşlar. 100 lira gönderdikten sonra buraya isminizi, buraya da arkadaşlar tutara giriyorsunuz ve ödeme talebi yap diyorsunuz arkadaşlar. Ödeme talebi yap tuşuna bastıktan sonra yükleme isteğiniz başarılı bir şekilde oldu arkadaşlar. Tabii ki de beklemede çünkü siz eğer bu hesaba para gönderdiyseniz hemen onu arayacağız ve bakiyenize 100 TL tanımlanmış olacak. Ve bu sayede de arkadaşlar görev ekleyebileceksiniz. Ödeme talebi bölümü var. Minimum çekim 10 TL ve bütün bankalara çekim var arkadaşlar. Papara inler. Evet, kısa sürede Payeer ve Tosla da getirmeyi düşünüyoruz. Tosla fazla düşünmüyorum ama Payeer getirmeyi düşünüyorum. Payeer getirmemin sebebi ise Azerbaycanlı arkadaşlarımızla banka hesapları olmadığı için onlara Payeer yöntemiyle yollanacağım. Normalde kripto para dediler bana ama arkadaşlar tabii ki de gönderim ücretleri falan olduğu için sizlere Payeer üzerinden göndereceğim Azerbaycan'da yaşayanlara. Burada Paparano'nuzu giriyorsunuz arkadaşlar veya banka IBAN'ınızı giriyorsunuz. Buradan yanlış girdim. Buradan tutar giriyorsunuz. Mesela 45 lira. Buradan isim giriyorsunuz ve çekim talebi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Referans sistemi var. Referans linkinizi buradan kopyalayabilirsiniz. Ben sadece gruplarda paylaştım ve 14 tane referans kazandım arkadaşlar. Ve toplam kazancım ise 83 kuruş. Referanslardan %10 kazanç sağlıyorsunuz ve oradaki referans görevini yaparak da daha fazla kazanç sağlayabilirsiniz. Yani 40 referansla 2 lira kazanç sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar site açılalı bir günü bile tamamlamadı ve gördüğünüz üzere bakiyeleri buradan görebilirsiniz. Yani kısa sürede çok güzel kazançlar elde edebileceksiniz. Sizlere en fazla bir hafta içinde ödeme talebine, yani ödeme limitine ulaşmanız için çalışacağız. Tabii ki de daha fazla görev ekleyeceğiz ve 2-3 günde belki bir günde ödeme limitine ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Tabii ki de bunun için de aktif ve aktif kullanıcıya ihtiyacımız var. O yüzden referans kasmayı ve görevleri yapmayı unutmayın.
Destek talebi bölümü var. Burada bizim tabii ki de site test destek taleplerimiz var. Ben bunu iptal ettim. Siz mesela bir görevinizi iptal ettik arkadaşlar. Veya reddettik çünkü yanlış yaptınız. İkinci kez yapacağınız zaman görsel olarak seçip buradan konuya giriyorsunuz. Buradan mesajı giriyorsunuz. Görsel eklemek için tıklayın bölümünden ise kanıtı atıyorsunuz. Destek talebi gönderiyorsunuz. Konu olarak görev deyip mesaj olarak da benim görevim reddedildi, bu tam hali, yani tam doğru yaptığım hali olarak da gönderebilirsiniz. Biz tekrardan bakiyenizi ekleme yaparız. Sıkça sorulan sorulanlar bölümüne eklenecek arkadaşlar. Şu anda biz test olarak bıraktık burayı çünkü sıkça sorulan sorulanlar bölümüne fazla kişi bakmıyor ama tabii ki de siz bu siteye girdiğiniz zaman burası full dolu olacak. Dediğim üzere WhatsApp destek hattı da var arkadaşlar, oradan da bizlere ulaşabilirsiniz. Şimdi sizlere Google Maps görevlerini nasıl yapacaksınız bunlardan bahsedeceğim. Diğer görevleri de aynı bir şekilde yapacaksınız. Göreve git bölümüne tıklıyorsunuz. Burada gördüğünüz üzere resimlere dikkatli bir şekilde bak ve ona göre yorum yap. Yani gittiğiniz yer deniz kenarında mı veya otel mi, restoran mı, neleri güzel, hepsine bakın arkadaşlar. Yani deniz kenarındaysa yorumunuz da denizde geçsin arkadaşlar. Kullanıcı adı normal bir ad olması gerek. Başka bir ad olmayacak. Yani Teknoloji Hocam gibi bir ad olmayacak. Ben tabii ki de diğer mailimle yapıyorum yorumları. Bu otelde gerçekten kalmış gibi yorum yazman gerek. Temizliğine, yemeklerine değinmen gerek. Yoksa görevini iptal edilir. Bu görev sevilirse diğer Maps görevi 1 TL'lik olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada da biz sinyali verdik zaten. O yüzden düzgün yapmanızı söylüyoruz sizlere. Bu arada burada güzel yorum yapanlara arkadaşlar görev veren kişi sizlere özel, yani burada uzun ve güzel yorum yapanlara sizlere özel görevler verecek arkadaşlar, daha fazla ücretli. O yüzden burada güzel yorumlar yapmaya dikkat edin. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yavaş yavaş büyüyoruz. Şu anda 3270 aboneyiz ve yavaş yavaş da çıkıyoruz arkadaşlar. Diğer videolarıma bakarak da kazancınızı arttırabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.